Selam arkadaşlar, yeni bir video ile hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu Hello Neighbor'a çıkan yeni mod var arkadaşlar bir tane. Bu Freddy modu işte. Bugün arkadaşlar bunu oynayacağız. Allah arkadaşlar yanlışlıkla girdik. Normalde arkadaşlar bunu Foxy'yi parça parça bir şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu arada şuradan bir düzenleyelim bunları. Mesela bak Foxy Nightmare, işte Freddy falan var. Bu arada arkadaşlar bu bu ne abi mesela? Şöyle bölüm seçelim. Bakalım arkadaşlar gerçekten dendiği gibi var mı? Evet başladık arkadaşlar. Ee, Fredbear'ı çağırmak istemiyorum. Ekran çok parlak değil mi ya? Bana mı öyle geliyor? Allah. Evet.
Hey.
<laughs> Şu mouse'umu ayarlayayım ben bir. Tamam. Kankito. Kanki. Bir kaçayım abi. Bunun yapacak şey, yani ağzıma tükürür bu. Zaten bayağı hızlı biliyorsunuzdur.
Hey.
Nerede o?
Hey.
Tamam o bug'da takılsın abi. Araba anahtarını versen.
Hey.
Allah oğlum. Freddy Bear. Hop. Tamam şimdi benim içeri girmem lazım. Hı, tamam mutfağa doğru gitsin abi. Şimdi bu bölüm arkadaşlar bir, iki, üç var. Ee, bir speedruncı takip ediyorum. Bu speedruncı direkt ikinci bölümü speedrunlıyor. Aynı şekilde ben de yapacağım. Gel abi. Şimdi bu modun kötü yanı arkadaşlar, ee, saniyeler içerisinde şey yapmamız gerekiyor. Bu bu hani bodrum katı var ya, onu saniyeler içinde, dakikalar içinde yapmamız gerekiyor.
Hey.
Yoksa bu Freddy arkadaş geliyor. Bak koşuşa bak. Oy!
Hey.
Şşt! Usludur. Yürü. Hazır ol. <laughs> Tamam bizim içeri girmemiz lazım. Bunun bir dikkatini hemen bir dağıtalım. Tamam sen takıl orada. Kınık. Kınık.
İzleyin. Okey. Bu hazır bakta kalmışken. Tamam tamam tamam, no problem bro. Şimdi çok hızlı olmamız lazım. Bu Freddy gelmemeli. Tamam, yok yok, Freddy'yi ben çağırmak istemiyorum. Koş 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 koş, hızlı olmamız lazım. Çünkü buraya bir dakika falan, bir, bir buçuk dakika içinde Freddy geliyor. Yani Hello Neighbor geliyor. Komşumuz geliyor. Bu durumda da ee, Hello Neighbor yerine Freddy olduğu için işler büyük sıkıntı oluyor. Tamam. Evet. Şimdi bunu e, adam akıllı koymamız gerek. Gör. Şimdi şuna. Mesela şunu ver. Şunu ver. Bunu böyle atsak abi. Dur, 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 dur. Burayı yapmayı sevmiyorum. Çünkü adam akıllı durmuyor. Diyecektim ki yaptık. Tamam. Koş. Koş. Atla abi. Aç şunu. Let's go. Hızlı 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 vakit kaybettik abi bayağı. Ben mesela speedruncu olsam şu an şu saniyeden daha az bir sürede buradan buraya girmeliydim. Koş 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 koş. Tamam, şuraya bir kere değersek oyun komutlanıyor ve yakala. Güzel bölüm sesleri falan güzel, tamam. Şimdi sihirli çocuk gel aç şu kapıyı. Hayır abi, ben şu anda Freddy'yi çağırmak istemiyorum. Freddy'yi çağırırsak iyi olmaz. Gel bakayım. Heh. Şimdi bunu şöyle koyalım. Hop. Bu arada arkadaşlar e, bunun eğer bu seri beğenilirse bunun şeyini çekeceğim. Foxy modunu çekeceğim. Tamam. Beni görme abi lütfen. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Tamam. Bak sen mutfağında takıl, tamam mı? Ben de burada kendimce takılıyorum. Şu abi e, yani adam en uca koyun demişti. Dur. Burada değil mi? Ben sana dokunmuyorum, sen de bana dokunma. Şimdi bu adam böyle çıkın demişti. Dur abi. İnşallah Freddy görmez ya. Sonra bunu en uç kısma koy demişti. Sonra koşun atlayın demişti. Big problem.
Hem de nasıl bir büyük problem. <laughs>
Professor McFarland?
Oğlum bu adam biz böyle baka sok.
The Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Tamam.
Well, I am rather busy.
Oo, şuraya çarptı.
Now he's gonna move like right along the. Good to see you.
Hop. Ne oldu lan? Oğlum. Ya oğlum. Tamam, sakin, sakin. Bahçeye mi çıktı? Hayır. Ya kanka bahçede ne işin var senin ya? Tamam, beni görme. Beni görme. Oraya yalnız ben çıkacağım. O kutuları devirmedin değil mi? Döverim seni. Ya Freddy'ye döverim diyorum. Böyle bir şey olamaz. Ee, o yukarı takılmıyor mu? Ah, inmiş. Beni görmüyor. Ben de seni görmüyorum. Ben seni görüyorum. Uf, dışarı çıktı zannettim. Şimdi şunu ver, şunu da ver. Çık yukarı. Ne oluyor? Hanım beyefendi. Hı, takıl orada. Ya sabır Allah. Dur. Dur abi. Ben şunu bu videoda nasıl yaptığını bir bakıp geliyorum. Oğlum bu bunu nasıl yapıyor lan? Ben bunu yapamıyorum. Bir dakika dur paşam dur. Kırdı, ne değişti? Tamam. Tamam, bizi ilgilendirmiyor bu konular. İlgilendirmiyor. En köşeye kadar geleceğiz. Sonra biraz geriye geliyoruz. Bak bunu videoda gördüm. Sonra diyor ki adam eğil diyor. En köşe kısmına atla diyor. Yes, yaptık be. Benden ne güzel speedruncı olurmuş ya. Yes.
Şimdi arkadaşlar son bölümdeyiz. Ee, ben hemen kaydı durdurayım. Üçüncü bölüm yerine başladığımız zaman ben size hemen haber edeceğim arkadaşlar. Yani görüşürüz. beş dakika sonra geleceğim. Abi bu postayı göndermeleri falan çok uzun sürdüğü için geçtim. Evet şimdi dümdüz anahtarı alacağız. Burada bu niye bu kadar hızlandı gene ya? Tamam. Geç abi buraları. Geç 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 geç. Tamam. Neredesin? Sen de geç. Tamam. Şimdi, şimdi bu a, e, Act üçte hiç oynamadım. Yani Freddy modunu. Ama bir takım şeyleri biliyoruz biz de. Yani Freddy'yi şu anda çağırmak istemiyorum. Şimdi şu televizyon bug'ı varmış bir tane. Bunu hiç Freddy'yi görünmeden yapacağız. Televizyon alıyoruz. Tam bunu gene bir e-sporcudan gördüm. Nereye gidiyorsun? Allah oğlum sen orada mıydın ya? Ya! Ben mikrofonu falan kapatmadım değil mi? Tamam. Of oğlum çok korktum lan. Dur dur tamam ben senin nasıl dikkatini çekeceğini biliyorum. Kırılmadı mı ya? O zaman üst kattakini kıralım. O bir üst kata gitsin. Tamam git. Dur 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 dur. Abi ben bu eve nasıl gireceğim? E, al bak gene kırayım. Dur o içeri girsin. Attım. Hop. Pekala. O zaman eve arkadan giren sen. Ya hayır! Aç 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 şimdi açıyor ya. Deli, delireceğim. Delireceğim. Yat lan. Dur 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 dur. Gel lan.
Hey.
Benim attığım o sandalye nereye gitti? Ta oraya gitmiş oğlum. Adam eve girmeme bile izin vermiyor ya. Nasıl yapacağız? İzle.
Hey.
Fake'çi izlemek ya. Al lan. Oğlum bunu işlemiyor mu lan? Foxy işliyordu.
Hey.
Gel. Ne? Ne bakıyorsun lan?
Hey.
Bak lan.
İzle izle. Allah Allah. Şimdi bir dakika. Bu Fox'u atacağız da, e, ay Fox'u diyorum. Bunu atacağız. Şu en yükseğe doğru şöyle atsak tek mi atarız? Yok, atamayız. Ee, o kırık mıydı?
Hey.
Ne oluyor? Abi bu eve girmeme izin vermiyor. Nasıl gireceğiz eve? Arkadan girelim o zaman. Tamam. Beni görmüş olamaz. Ya oha ya, beni nereden gördün? Alt üstü bir kapıyı açtım ya. Ya abi yok artık. Bir dakikaya geliyorum abi. Şuraya bir geçeyim, geliyorum. Evet, buraya zar zor geldik ama geldik. Şimdi bakın bunu buraya koyuyormuşuz. Tamam mı? Nasıl yapıyor lan bunu? Koyduk. Koyamadık. Koyduk. Çıktık. Ya sabır Allah. Oldu arkadaşlar da sadece biraz zor oldu. Tamam dur. Zil çal. Zil abi çal. Hayır gir artık. Bu video bu kadar uzun sürmesin diye arkadaşlar ben gene kesiyorum. Böyle kesiyorum da siz sıkılmayın diye yapıyorum. Tamamdır. Sona geldik. Hayır. Gel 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 gel. Bunu niye aldığımızı bilmiyorum bu arada. Speedruncu adam bu şekilde yapıyordu. Sen bir düş abi. Şimdi buradan sonrası kolay arkadaşlar. Sadece bize bir adet kova ve şey lazım. Hayır.
Şimdi bir dakika dur. Dur. Ver onu. Atla. Şuradan atla. Şunu at. Koş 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 abi. Direkt buraları hiçbir şekilde görünmeyeceğiz. Ee, şunu ver. At şuraya. Hızlıca at. Umarım bir şey olmaz. Dur. Dur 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 aslanım dur. Ya. Dur. Bro sakin. Seni döven yok, bir şey yok. Dur oğlum şunu ver. Tamam şimdi bunu aşağı taşıyacağız. Hayır. Hı. Hı. Düş aşağı abi. Şunu ver. Şuna bak. Tamam dur. Ee, buna ihtiyaç kaldı mı? Yok. O zaman dur. Şunu ver. Şunu suyla doldur. Oldun sen gel. Soğudu mu lan? Dur geliyor. Hı, aynen sen dışarı git. Camı kırarak çıkıyor ama bu hayvanlıktır.
Tamam. Birazcık. Aman. Gel tamam. Bitecek şu. Hmm. Dur. Görme ne olur. Gözünü seveyim görme abi. Abi görme abi. Bak bak hayvan gibi elektrik faturası gelecek zaten. Kayıtta mıyız biz? Kayıttayız. Dur amca dur. Amca gözünü seveyim. Yaktık suyu be. Bu suyun da maşallahı var. Dur azıcık sön. Hayır. Dur. bir, iki, üç, dört, beş. Hayır. Gitme. Su kırmızı renkli. Heh. Hadi lütfen yet. Nasıl lan? Tamam. Dur, dur, dur. Sen alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Adam ağzıma girdi. Kaldık böyle. Ya mutfağa gelmiyorsun gelmiyorsun şimdi mi gelesin tuttu ya? Buna gerek kalmaz zaten. Mutfağa gelmiyorsun. Gelmiyorsun. Şimdi mi geldin gerçekten? Vay baba yiğit. Dur tamam, bizim eve şimdi geri girmemiz lazım. Zaten zar zor girmiştik. Ee, o zaman şu adama bir sürpriz yapalım. Kır- kıramadık. Kırsaydık şaşardık zaten. Değil mi? Ver. Ver illa.
Tabi beni bir görmesin o abi. Sıkışsın da bir oraya. Şöyle bir sıkışsın kalsın. Ben gizlice gene bir eve gireyim. Onu ısıtayım, işte key kart alayım, çıkayım gideyim. Nerede abi? İyi güzel sıkıştı o. Bebeği alayım da. Bu körlük efekti veriyor bana. Okey. Nerede takıldın abisinin gülü? Sen takılmaya devam et. Tamam. Aa, dur. Isın. Gel. Let's go. <laughs> Okey arkadaşlar. Ee, bu bizi görmeyecek. İyi gidiyorum ben. İzleyin, adam şimdi çok uğratıyoruz. Arkadaşlar ben sizi şöyle ekranı kapatayım, bekleyin. Ben bunun bir üstüne koşacağım. Heh. Karanlıkta, karanlıkta daha rahat yapacağız arkadaşlar. Karanlıkta adam bizi göremiyor. Şimdi bir dakika. Ee, ilk iş her zaman bunda. Heh. Evet sen git arka bahçende rahat güzel güzel oyna, tamam mı? Ben de gideyim.
Ay yanlışlıkla F dedim ya. Sinirden camı camdan girdi arkadaşlar. <laughs> Sinirden koştu, camdan girdi. Tamam bak, elektrik faturan çok gelmiş olabilir. Ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Nereye kayboldu lan bu? Tamamdır. Hadi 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 hadi. Yes. Bitti. Aslında arkadaşlar burada bitmiyor ama sizlere şöyle anlatayım. Normalde zaten burası direkt dördüncü bölümün geçiş kısmı ve dördüncü bölümde bize bu Freddy'yi vermiyor. Bu yüzden video burada biter.